Selamlar gençler, bugün saatte çok güzel bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni bir mücadele daha geldi arkadaşlar. Evet, ödül avı mücadelesi şu anlık geldi arkadaşlar. Arkadaşlar ödül aşamalarımızı görüyorsunuz, ödüllerimizi görüyorsunuz arkadaşlar. Yine mücadele ödülümüzde yeni gördüğünüz gibi ödül avı spreyi arkadaşlar, şöyle görmüş olduğunuz gibi. 4 tane yenilgimiz var ve bir gün 21 saat sürüyor arkadaşlar, yine aynı şekilde. Yani şu an elmas kapmaca oynadık, soygun oynadık. Şimdi de arkadaşlar ödül avını oynuyoruz arkadaşlar. Evet, videoya geçmeden önce arkadaşlar videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. 260 abone, sadece 7 abone kaldı arkadaşlar. Olursanız çok sevinirim. Like olarak da arkadaşlar biliyorum ki en son attığım videoda arkadaşlar ben 9 like istemiştim. Siz bana 5 like attınız arkadaşlar. 5 like çok düşük. O yüzden onu birazcık daha like atarsanız çok sevineceğim. Ve ardından da arkadaşlar bu videoyu sizlerden like olarak arkadaşlar sizlerden 8 like bekliyorum. Arkadaşlar isterseniz videomuza geçiş yapalım. Let's go. Her zamanki gibi de bir gameplay çekeceğiz arkadaşlar. Evet, sizin yapacağınız tek işlem arkadaşlar videoya 8 like atmanız ve kanala abone olmanız. Yaparsanız gerçekten ama gerçekten çok sevineceğim arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izlemeyi de unutmayın arkadaşlar. Şimdi hızlı ve öz bir şekilde. Evet, şu an Allah, ölmeyeyim ölmeyeyim ölmeyeyim. Güzel güzel güzel. Tamam. Arkadaşlar 260 abone, 7 abone kaldı arkadaşlar. Ya olursanız hemen sevinirim. Arkadaşlar ilk maçımızı aldık. Evet, ben devam ediyorum arkadaşlar. Siz de video like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Let's go. Sonuna geldik ve ben de arkadaşlar maalesef yine kaybettim. Bir zafer alabildim arkadaşlar sadece. Neyse arkadaşlar, şöyle bir map'te kendisi zaten bilirsiniz belki. Arkadaşlar iki taş, iki, pardon 9 taş vererek 2 hak alabilirsiniz arkadaşlar. Eğer şu rozeti istiyorsanız bakın Gus'un bir rozeti var burada. Ve burada da mücadele ödülünde yani 5 aşamanın hepsini tamamlarsınız ödülümüzde biliyorsunuz ki ödül avıyla alakalı bir sprey veriyor arkadaşlar. Yani almak isterseniz alabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videoya 8 like gelirse ve kanala abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Hadi arkadaşlar başka videolarda görüşürüz. Bye.